Yayınıma hoş geldiniz. İşte sizlere bir zirve. Rize Havalimanı açılışı. Tabii ki güzel bir açılışla başladı her şey. Sayın Erdoğan ve Sayın Aliyev'in bu açılış sonrası önemli bir görüşme yaptıkları Zile'de bir kutlu yürüyüş oldu. Zile'de Türk devletlerinin özellikle İstanbul'da toplantı yaptıkları saatlerde bir taraftan da Rize'deki açılış tabii ki göz doldurdu. Türkiye önemli ve kuvvetli bir havalimanına daha ulaştı. Askeri anlamda da kullanılacak stratejik bir havalimanı oluştu. Şu an sivil amaçlı kullanılıyor. Evet, Aliyev'in özellikle bu açılışa gelmesi ve burada bir görüşme demin demiştim yapılması özellikle çok yakın dönemde yeni gelişmelerin olabileceğini akla getirdi. Çünkü yüz yüze görüştüler. Fuzuli Havalimanı açılmış, bu sevinç ortak edilmişti. Daha sonra Rize'de bir otelde görüşme gerçekleştirdiler. Geçen zamanda Fuzuli'ye giden Sayın Cumhurbaşkanımıza Rize'deki havalimanı açılışına gelen Aliyev de böyle karşılık veriyor. Zafer, evet zafer şükür namazı kılmışlardı. Karabağ'da alınan topraklar için şükür namazı. Ama bir namazda Zengezur için inşallah. Yani Zengezur alındıktan sonra bir şükür namazı da bekliyoruz inşallah. Gerçekten değerli izleyenler, Zengezur'da ipler iyice gerildi. Rusya oldukça zayıfladı ve daha da zayıflaması bekleniyor. Ukrayna ordusu dün Harkov'dan kovdu Rusları. Evet, Ruslar da Harkov'da büyük bir yenilgiyle tanıştılar. Şimdi geri kalan birlikleri Donbas'a çekecekler. Neler oluyor neler. Liderlerin kararlı olması çok önemli. Özellikle Rusya bir anlaşmaya imza atmış. 9-10 Kasım anlaşmasında Zengezur sözünü vermiş. Ermeni yönetimi de zaten bu konuda Türkiye ile ve Azerbaycan'a atışacak durumda değil. Ama muhalefet ne kadar bastırsa da biz evet karşı koyamadık diyecekler. İşte bu ulaşım yolları ve bu havalimanları bize yetmez. Özellikle İstanbul'da öyle bir toplantı vardı ki tabii ki hepimizi heyecanlandırdı. Şimdi yapılan bu görüşme önemli bir görüşme. Tekrar söylüyorum. Batı'nın Ukrayna ile meşgul olduğu, Rusya'nın zayıflayıp asker aradığı bu günlerde Zengezur'da bir olay ve bir oldu bittiyle buraya çökmek gerekiyor. Özellikle Azerbaycan ordusunun bu bölgedeki yaptığı atılımlar, bu bölgede yaptığı tabii ki harekatlar çok önemli. Yüksekliklere aldığında Rusya'da kızılca kıyamet kopmuş, bir Rus milletvekili Azerbaycan'ı nükleer tehditle evet korkutmaya çalışmıştı. Daha sonra tükürdüğünü yalamıştı. Bakınız, İran'ın özellikle çok kızmasının nedenlerinden birisi şu.
Karabağ'daki 30 yıllık işgalin sona ermesi, sınırdaki güvenliğin olmaması, geçişlerin kolay olması sebebiyle ve izin verilmesi sebebiyle İran ve Ermenistan arasındaki uyuşturucu ortaklığı ağır bir darbe aldı. Azerbaycan'ın kontrolüne geçmesinin ardından Karabağ'da ciddi miktarda uyuşturucu yakalandı. Bakın, Karabağ'da ciddi miktarda uyuşturucu yakalandı. Cebrail'de bir uyuşturucu dağıtım fabrikası ve Zengilan'a uzanan tünellerle oluşturulmuş transfer hattı bulundu. Hattın işgal sırasında Ermeni askerlerince korunduğu öğrenildi. Gördünüz mü? Yani bizzat Ermeni çeteler tarafından orada bu hat korunmuş ve tabii ki bir nevi gözetilmiş. Burada ne olacak? Burada yapılanlar, buradaki adımlar gerçekten ne kadar başka olayların ve özellikle Azerbaycan topraklarında nasıl işlerin çevrildiğini gösteriyor. Özellikle İran'ın bu kadar sınırlar denetlenmesin ve Zengilan'daki o Azerbaycan askerlerinin yol denetimlerine neden bu kadar ses çıkardığı da iyice ortaya çıktı. Yani bir nevi buradaki olayların, yaşananların ortaya çıkmasını istemiyorlar. Ve bununla da beraber bu olaylar ortaya çıkarsa ne yapacağız, ne edeceğiz derdindeler. İşte bu gibi gelişmeler hepimizi üzüyor. Aliyev dedi ki biz her zaman bir yerdeyiz. Zor günlerde, iyi günlerde her zaman birlikteydik dedi. Özellikle Karabağ Savaşı'nda, evet kalabalığa dedi ki Karabağ Savaşı'nda Türkiye her gün bizi destekledi. Ve dedi ki Azerbaycan'a müdahale olursa çok büyük bir şekilde karşı çıkacağız. Çok sert bir şekilde karşı çıkacağız. Evet, halka hitap etti. Orada toplanan Türk milletine hitap etti Aliyev. Özellikle Şuşa şehrinde bayrağı dikene kadar, evet bayrağı dikene kadar Erdoğan'ın desteğini itiraf eden ve bunu gururla anlatan Aliyev, biz kederde de sevinçte de biriz ve böyle olacak dedi. Yani zaferi böyle kazandık dedi ve bu açıklamayla artık biz çok güçlü ve büyük bir birliktelikle, büyük bir tabii ki samimiyetle beraberiz ve bu böyle kalacak şeklinde konuştu. Evet, kalabalık hınca hınç doluydu ve Türk Devleti'nin buradaki bir havalimanına kardeş ülkeden gelen Azerbaycan Cumhurbaşkanı'nı bağrına basmıştı. Duygulu anlardı. İşte tek millet, iki devlet dememizin nedeni bu aslında. Böylelikle güzel ve anlamlı bir günün tabii ki adı kondu. Aliyev'in özellikle bu muhteşem havalimanı açılışındaki sözleri yeni bir fethin, yeni bir harekatın tüylerimizi diken diken edecek olan bu harekatın ayak sesleriydi sanki.
İşte bunu düşünmek bile gerçekten insanı heyecanlandırıyor. Bunu düşünmek bile insanı tabii ki kendinden ediyor. Mutlu oluyoruz çünkü Zengezur'a, özellikle Zengezur'a Azerbaycan'ın mutlaka girmesi gerekiyor. Çok kapalı bölgedeyiz. Özellikle Zengezur'la dünyaya açılması gerekiyor. İnşallah bu tabii ki azimle ve kararlılıkla yapılacak. Aliyev'in konuşmasını tüm dikkatiyle dinleyen Erdoğan'ın tabii ki bu süreçte olanları, bu süreçte yapılacakları da tabii ki planında. Rize'deki otelde neler görüştüler? Rize'deki otelde zirveyi yaptılar, yapılacakları görüştüler. Neler yapılması gerektiğini görüştüler. Bu bile bizi heyecanlandırıyor ve çok kuvvetle tabii ki iyi adımlar atılması için bize güç veriyor. Ne mutlu değil mi? Ne mutlu. Bu ana ne mutlu, bu günlere ne mutlu. Böyle olunca insan mutlu oluyor ve çok daha etkin, çok daha güzel duygularla oluyor. Evet, Türkiye mutlaka askeri takviye yapacaktır değerli izleyenler. Benim tahminim Azerbaycan Akıncı alacaktır. Azerbaycan Aksungur alacaktır. Azerbaycan Atmaca füzelerimizden alacaktır Hazar'ı korumak adına. Rusların gelmesini önlemek. Ayrıca Azerbaycan Türkiye'den füze sistemleri alacaktır. Ve Azerbaycan Türkiye'den özellikle ve özellikle yeni üretilecek Hürkuş jetlerden sipariş verecektir. Savaş silahlarla da kazanılır. Güçlü silahları alırsanız kahramanlarınız çok daha hızlı zafere ulaşır. Bu da böyle olacak inşallah. Rize'deki havalimanındaki coşku hepimize yetti aslında. İnşallah çok daha etkin, çok daha güçlü yarınlara. Türk Birleşik Devletleri'nin bundan sonraki toplantılarında Rusya zayıfladığı için hava çok daha etkin ve çok daha duygusal ve çok daha bağlayıcı olacak. Gerçekten çok mutlu ve umutluyuz. Çok daha güzel günler göreceğiz. Yaşasın Büyük Azerbaycan. Yaşasın Büyük Türkiye. Yaşasın Büyük Turan. Sevinçte ve kederde biriz. Görüyorsunuz işte. İnşallah çok daha güzel haberlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.